Tamam, e, şimdi Ayşe, e, Zeynep ve Ali.
Türk soylu ve yabancı uyruklu öğrencilere Türkçe öğretmek amacıyla kurulan Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Türkçe ve Yabancı Dil Öğretimi Uygulama ve Araştırma Merkezi ilk derslerine başladı. TÖMER'e on beş farklı ülkeden yüz otuz beş öğrenci ders başı yaptı.
Çekinmeden yüksek sesle konuşalım. Çünkü erik derken ben
ALKÜ TÖMER'in amacına yönelik bir açıklama yapan TÖMER Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Bora Bayram, dünya dili olan Türkçemizi başka milletlerin vatandaşlarına öğretmekten ALKÜ olarak mutluluk duyuyoruz. Merkezimizde farklı ülkelerden gelen ve Türkçe öğrenmek için kurslarımıza başvuran pek çok kursiyer bulunmaktadır. Bu kursiyerler üniversite okumak, günlük yaşamda kullanmak ve çalışma yaşamında doğan ihtiyaçları karşılayabilmek üzere kurslarımıza katılım sağlamaktadırlar. Merkezimiz bünyesinde Türkçe öğretmenin yanı sıra yabancıların Türk kültürünü, gelenek ve göreneklerini tanıması konusunda birer kültür elçisi olarak hizmet vermekteyiz. Bu noktada üstlendiğimiz sorumluluğun farkındayız ve oldukça titiz çalışmaktayız dedi.
adet ya da iki adet diyoruz. Kiloyla değil. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.